Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla, yaprak sarmasıyla bu sefer karşınızdayım. Ben yaprak sarmasını gerçekten çok seviyorum. Yani şu an şurada 2 kilo, 3 kilo, 5 kilo olsa muhtemelen oturur çerez niyetine yerim. Çünkü bence çok güzel ve çerez gibi atıştırmalık. Bunu yemek olarak düşünmüyorum. Nasılsınız? <laughs> Ama önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü ihtiyacım var abone olmanıza. Artık çalışmadığım için, bir şeyler yapmaya çalıştığım için yanımda olmanıza çok ihtiyacım var. Aşağıdan hediyeleri de bırakabilirsiniz. <laughs> Süper chat mi ne oluyor onlar. <laughs> Onun dışında biraz yakın zamanda hissettiklerimden, kendimden biraz size bahsedeceğim. Öyle. Şimdi biraz sarma yiyeceğim önce. Biz bugün okula geç kalacağız arkadaşlar. İnsan bazen çok zor durumda kalıyor. Onu yakın zamanda yaşadım. Böyle her şey ne kadar güllük gülistanlıkmış gibi gözükse de hepimizin hayatında sorunlar var zaten. Ben burayı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ben normalde de zaten yemek yiyorum. Burada paylaştığım çoğu yemeği zaten normal zamanlarda yiyorum. Yani yaprak sarması evde olan bir şey yiyorum yani. Dedim videoda çekeyim. Yani insanlar şey gözüyle bakıyor. Bu işte aa et yiyor, çok zengin. İşte aa tavuk yiyor, çok zengin. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Ben sadece kira ödemiyorum. Başka büyük bir ödemem yok diyeyim. Önemli, resmi. O yüzden onları içeriklerime veriyorum tabii ki. Yani güzel görünmesi için, güzel olması için önem de gösteriyorum. Sponsorum da yok şu anda. Videolara vesaire, yemeğe, cart curt. O yüzden o gözle bakılsın istemiyorum bana. <laughs> Tabii ki muhtaç da değilim bir şeye, şükürler olsun ama yani burada tabii ki burada hedeflerim olduğu için ben de video çekiyorum. Sevdiğim için video çekiyorum. Sizi sevdiğim için video çekiyorum. Bir yıldan fazladır emek veriyorum, bir şekilde çekiyorum. Zor şartlar altında iş yerimde çektim, evde çektim, gizli çektim. Yani bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Eminim ki kimsenin <laughs> bu kadar dramatik YouTube geçmişi yoktur. Maalesef. Veya önü kesilmemiştir. Ne yazık ki.
Ama artık öyle bir zor durumda kaldım ki son bir haftalık süreçte. Yani ne yazık ki çok emek verdiğim bu kanalı satmayı bile düşündüm. İhtiyacım olduğu için. Ve burada her şeyi paylaşıyorum diye söylüyorum. Bunu da bilmek hakkınız yani. Bir anda çöküp gittiğimi düşünsenize. Oturdum sonra ağladım. <laughs> Duygusal yengeç burçlarını sevmiyorum bu yüzden. Ama yapmadım. Yapamadım yani. Yapmak istedim zorunda olduğum için ama zor durumda kaldığım için burayı çok sevdiğim için de yapamadım. Yani sizi çok sevdiğim için, emek verdiğim için sadece beni biraz artık şey yoruyor. Evet, hala video çekmeyi çok seviyorum. İmkanım olsa her gün video çekerim. Her gün de konuşacak bir şey bulurum. Çünkü burayı çok seviyorum. ASMR yaparım, başka bir şey yaparım. Ama maddi anlamda tabii ki ister istemez zorluyor beni. Bu arada çok iyi yaprak sarması. Yani siz her şeyimi bildiğiniz için zaten burada paylaştığım için tüm hayatımı bunu da utanmadan, sıkılmadan, yüzsüz şekilde söyleyebiliyorum. Olabilir, hayatta herkesin inişleri çıkışları oluyor. Çok iyi dönemleri de oluyor, düştüğü dönemler de oluyor. Ama bence her şeyden önce mücadeleye devam etmeli insan. Umarım siz de hayatınızda yaşadığınız sorunları mücadele ederek aşabilirsiniz. Çünkü görüyorum mesela yazıyorlar insanlar işte benim hayatım şöyle kötü, işte sen ama bunları takma, umursama, işte iyi ol. O yüzden şu soruyu sormak istiyorum. Nasılsınız? Çünkü bazen insan bu soruyu duymak istiyor. Yani nasıl ol, nasıl ol, nasılsın yani ne kadar önemli bir kelime aslında. Geçen gün arkadaşıma şey dedim. Uyurken bana haber ver, sana iyi geceler diyeceğim. Çünkü mesela bir insana o gün iyi geceler deme ihtiyacı hissettim. Hayatımda kimse olmadığı için, şu an kimseyle konuşmadığım için duygusal olarak onu hissettim mesela.
Her şey olabiliyor. Ben mücadeleye devam edeceğim. Sağlıklı olduğum sürece. Bazıları şey gözüyle bakıyor. Deli gibi hakaret ediyorlar. O yüzden buranın kitlesini gerçekten çok seviyorum. Daha çok nezih insanlar burada izliyor. Ama işte yemek yiyorsun. Ne yapıyorsun? Hayır arkadaşlar, bu içerik zaten. Hani yemek ben oturup evde de yiyorum. Veya video çekmediğim zaman da yiyorum. Oturuyorum, dizi izliyorum. Yani zaten bir dizi bağımlısıyım. Ama burada öyle değil işte ya. Bunu anlatamıyorsun insanlara. Ve gerçekten bir gün zamanı geldiğinde, belki sağlığım el verirse 10 yıl sonra, belki 20 yıl sonra zamanı geldiğinde hayatıma dair bilmeniz gereken en önemli şeyleri ve neler yaşadığımı, kötü şey yaşamıyorum şükürler olsun. O anlamda değil ama yaşadığım illaki bir şeyler oldu hayatımda. Onların hepsini de burada bir video çekeceğim. Bir saatlik ama zamanı geldiğinde dönüp size diyeceğim ki videonun başlangıcında zamanı geldi. Ve o gün herkes görecek neler yaşadığımı. Nelerle mücadele ettiğimi ve nasıl başarılı olduğumu. Bundan hiç utanmayacağım. Aynen Pukka gibi düşünün. O nasıl kitap yazdı hayatını ben de yazacağım. Kitap yazmam da burada paylaşırım. Ama zamanı geldiğinde. Umarım gelir o zaman. Belki kendi hayatım olarak paylaşırım. Belki sanki başkasının hayatıymış gibi ama benim yaşadığım hayat gibi. Olabilir. Yaprak sarması sever misiniz? <laughs> O yüzden insanın bence hayatta dostları olmalı. Güvendiğim, hiçbir zaman onu yargılamayacak, her zaman bir şekilde yanında olacak ve destekleyecek. Aynı şekilde sen de öyle. Dostları olmalı bence, çok önemli. Gerçekten burası çok önemli. Yoksa insan kafayı yer.
Çok güzel akıyor yağ gibi. Umarım hepinizin hayatı yolundadır arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Arabaşı yapabilirsem diğer <laughs> videoda arabaşı istiyorum içmek. Çok sevgili bir takipçim. Arabaşı istiyor ama ben hiç arabaşı yapmadım. Onu da nasıl yutuyorlar zaten o da garip. Merak ediyorum. Bakayım arkadaşımın annesi yaparsa arabaşı <laughs> yapacağım, yutacağım. Zamanım olduğunda, zamanım çok var da. Doğru zamanda da Kayseri yağlaması istiyorum. Kayseri yağlamasını çok seviyorum. Onu yiyorum mesela. Çok bayıla bayıla yiyorum ama yedikten sonra kıymadan mıdır nedir beni bayıyor. Ama mesela yerken çok yiyorum. Ama ben hep çok soslu yaptım. Bu sefer yaptığımda az soslu yapacağım. Yani az suda yapacağım. Kıyma çok kullanacağım. Ona ne yorumlar yaptılar ya. Kıymam yok ha. Kıyma yok. O zaman param yoktu. O kadarlık almıştım. Düşüncelerdeyim. Birisi gelmiş videoma şey yazmış. Değersiz doğduğun için, o olduğu için. Sanırsın uzman klinik psikolog. Bunu da gerçekten psikolog arkadaşıma attım. Dedim ki ben anlamadım. Burada ne yazmış? <laughs> O dedi ki yani kendi görüşünü yazmış. Seni ilgilendirmez bu görüş. Senin değersiz olduğunu, değersiz doğduğunu nereden biliyor? Gerçekten yani. Gayet değerliyim, hayatım güzel. Tabii ki herkesin hayatında sorunlar var ama beni seven insanlar var. Ben insanları seviyorum. Bundan daha güzel bir şey olmaz ki. Bak gerçekten sevgi kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Yani bir yere gittiğin zaman birinin seni tanıması, ben çok tanınan bir insan değilim şu anda ama illaki çıkıyor arada nadir de olsa veya beni gördüğünde insanlar. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey. Ben bunu fark ettim. Yani para, pul dışında benim sevdiğim şey aslında insanlarla iç içe olmak. Yani insanlarla işte fotoğraf çektirmek, insanların tanıyor olması. O beni mesela en çok tatmin eden şey. Bir yere gittiğimde ve eski iş yerime geliyordu mesela. Müşteri olarak geliyorlardı. Ben Kasada duruyordum mesela. Beni tanıyorlardı. Ben çok utanıyordum mesela. Hem utanıyordum hem seviyordum. Diyordum, beni tanıdılar. <laughs> Çok güzel bir şey yani. Ben gayet değerliyim. Kendime değer veriyorum. İnsanlara değer veriyorum. O yüzden o kötü ve alakasız yorumları ciddiye almıyorum yani maalesef. Herkesin kendi görüşü. İyi yedim ha. Bu benim zaten sabah kahvaltım. Hepsini bitireceğim. O kadar çok su içiyorum ki. Su gerçekten dünyanın en muhteşem şeyi. Yine şey demeye başladılar. Sonun Efe gibi olacak, sonun Efe gibi olacak. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar, <laughs> ben bunu söylüyorum. Herkesin kendi hayatı, herkesin kendi vücut yapısı, yaşadığı şeyler, kilosu, farkı, hayatı yani böyle kıyaslamak ne kadar kötü bir şey ya. Yani o kişiye hala zorbalıyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allah rahmet eylesin. Efe'yi çok seviyordum gerçekten. Mekanı cennet olsun ama yani bu kadar kötü olunmaz. Bu kadar zorbalanma olunmaz yani arkadaşlar. Çocuk vefat etti. Yine kurtulamadı kötü kalpli insanlardan. Söylemeyin abi. Söylemeyin. Söylemeyin yani. Yazıyorlar hala. Ona da çok söyledik böyle. Söyleme abi, sen kimsin yani? Söyleme. O zaman dön bir kendine bak derler, anladın mı? Bana yazmış yazmış yazmış. Hmm.
Şişko'ya bak, ona bak, buna bak. Ya merak ediyorum, tamam mı? Gidiyorum canlı yayındayken profiline. Abi yolda görsem selam vermeyeceğim insan. Gerçekten suratına bakmayacağım insan gelmiş bana hakaret yazıyor. Sen kilosun. O da bana bakmasın. Bakmak zorunda değil ama bu birbirimize hakaret edeceğimiz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Herkes bir birey yani. Herkesin kendi hayatı var. Beğenmezsin, izlemezsin. Bu kadar basit bak. Seven insanlar izliyor. Bu kadar basit yani. Ne yapayım? Oturayım şey mi yapayım yani? <laughs> Aha, beni istemiyorlar. Ben yayını kapatayım. Ben hayattan mı uzaklaşayım yani? Ne yapayım? Ne istiyorlar? Çok limon. O yüzden iğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına sokmak lazım. Siz siz olun, kimseyi yargılamayın. Hayatımızda hepimiz yapıyoruz hata. Ama yasada böyle bir şey yok Komiser Bey. Oh, çok şükür yarabbim. Gerçekten çok güzeldi yaprak sarması ve belki ilk bile olabilir. Yani her şeyi bitirdim. <laughs> Genelde tam bitiremiyordum videolarda. Ama bunda her şeyi bitirdim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Biraz kendimden, son zamanlarda yaşadıklarımdan biraz bir dertleşme videosu gibi oldu. Sizi gerçekten çok seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. Yani yorumlarınızı okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Aynı zamanda takipleriniz zaten, beğenileriniz çok önemli benim için. Çok değerli de onun dışında. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz güzel geçsin. Beni hangi saatte izliyorsanız sizi çok seviyorum. Görüşürüz.